Düdüğüyle başlayacak birazdan.
Her iki takımda tecrübeliler var.
Son maçımız artık bugünlük.
Soğuğu kaysın mı?
Ne oldu lan?
Evet sen arkaya geç abi be. Beni bak burası çok kalabalık oldu harbiden. Şuraya arkaya geç. Sen de geç arkaya.
Tamam.
Yürü.
Benim suyun nerede?
Sen de yürü.
Bak cebine koymuş amına.
Arkama geçin abi. Zaten tek başıma zor koruyorum. Hadi.
Çekil. Arkandan geçeceğim, arkandan geçeceğim.
Hayır buradan geç. Eğilerek geç.
Anasının.
Hadi eğilerek geç. Hadi çabuk abi bak başlayacağım bak. bak. Sinirlendiriyorum bak beni ha. Allah'ım yarabbim. Mehmet. Uzun oynadı. Muto karşıladı. Ahmet Silinsin. Çok güzel girdi araya. Mehmet Baldır. Ahmet Silinsin. Mehmet önünde. Ahmet kaleyi yokladı. Seken top Muhammed. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı Dalkurtlar için. Mehmet topun başında. Uzun oynadı. Tamamlayamadı. Muto. Muhammed'i düşündü. Orhan. Mehmet. Ferit'i düşündü. Seken top.
Lan size niye iki tane yedi numara var?
Aga be. Şeye baksana bir. Paralara baksana bir. Hayır, oradalar oradalar.
Ba- başladın mı bu sefer devamını getirmen lazım.
Şey halı sahacıya söyle. Uzun oynadı. Muhammed. Araya giren Kürşat. Kaleyi yokladı. Direkten dönen top.
Ben yine bir bırakma bana bak ha.
Mehmet. Ferit. Silinsin. Muto'ya bıraktı. Mert. Tekrar Silinsin. Muto. Oyun dışı. Taç kullanacak Dalkurtlar. Mehmet. Kaleyi yokladı direkt. Kalan top.
Feyyaz. Muto'ya. Önde baskıları sürdüren Ferit. Silinsin. Sıyrıldı arada. Mert. Feyyaz uzaklaştıramadı. Ferit bırakmıyor mücadelesini. Güzel çekti. Feyyaz karşıladı. Silinsin. Aradan gördü. Ferit. Ahmet bırakmadı topu. Ahmet. Kürşat'a. Kaleyi yokladı. Feyyaz. Çok kötü bir vuruş geldi Feyyaz'dan.
Vura vura kırmışlar.
Vallahi bugün çok çarptılar bana ya. Bugünü atlatacağız artık.
Tam patlat.
Gökhan abi. Beyaz yok sana. Beyaz yok. Hayır. Feyyaz. Hemen geliyorum agacığım. Mert. Önde baskıları sürdürüyor Dalkurtlar. Uzun oynadı. Kürşat. Muhammed. İsmini söylesene bana.
Hangi verirsin?
Orhan değil mi?
Yok, şu mu? Berkan.
Ha, Berkan.
Berkan.
Tamam.
Diğer zaten Badır üzerinde yazıyor, Mehmet Badır.
Süleyman.
Süleyman.
En köşedeki.
Nurullah.
Nurullah. Tamam. Geri kalanı. Kale.
Kale Mehmet.
Mehmet. Muto. Uzun oynadı. Mehmet. Berkant. Ferit girdi araya. Muhammed kaleyi yokladı. Köşe vuruşu kullanacak. Doğu rüzgarı. Eski şampiyonun puana ihtiyacı var artık.
Bizim de var.
Açtı ortasını. Seken top. Baldır. Feyyaz'ın önüne düştü top. Muto. Kaleye döndü. Baskılarını sürdürüyor Mehmet Baldır. Mehmet. Kürşat. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı. Topun başında Ahmet Silinsin. Çenesi kadar ayakları da çalışacak mı acaba? Mert kaleyi yokladı. Mükemmel bir golü geliyor Muhammed. Kim attı? Kürşat mı? Sonunda formanın gerçek sahibi gelip golünü atıyor. Doğu rüzgarı bir. Dalkurtlar sıfır.
Hakem vara bakıyor. Kaç kaç maç? Fener maçı. Canlı yayındayız ya.
Bence değil. Gol değil oğlum. Değil değil. Gol yok ya. Gol değil. İptal sıfır sıfır.
Hakemin kararını bekliyoruz.
İptal et. Bence değil ya. Hadi be. Gol mü?
Gol kararı geçerli. Doğu Rüzgarı bir, Dalkurtlar sıfır. Baldır. Muto girdi araya. Mert. Feyyaz'a. Geriye döndü Feyyaz. Berkant karşıladı. Süleyman kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş geldi. Kürşat çok güzel geçti. Mehmet. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı Doğu Rüzgarı için. Şovuna
Gidiyor gidiyor.
Çay bahçesine bakıyor. Topun başında Ahmet Silinsin. Ortasını
Hocam nasıl devam ediyorsun bunu ya?
Bu bilerek yapıyor. Gol mü? Var avantajına ver ya. Ya yok.
sağda her şeyi avantaja bırakmak istiyorlar.
Burada da avantaj.
Mehmet. Mert'e. Mert. Mert çekti topu. Kaleyi yokladı. Köşe vuruşu kullanacak Doğu Rüzgarı. Dalkurt'un biraz toparlanması lazım. Açtı ortasını. İsabetsiz bir orta Dalkurt'tan. Berkant. Feyyaz girdi araya.
İşte hadi ya.
Süleyman. Güzel gördü arayı. Baldır. Tamamlayamadı.
Bravo Sülo.
Feyyaz. Ahmet Silinsin'e. Muto. Tekrar Feyyaz'a. Muhammed. Ahmet Silinsin. Muto'ya. Kısa paslaşmalar izliyoruz. Doğu rüzgarından. İlk on dakikalık süreç geride kaldı normal sürede. Mehmet çok güzel karşıladı. Ahmet Mert'e. Mert arayı çok güzel gördü. Muhammed Berkant'tan tam yerinde müdahale. Mehmet verilen faule de itiraz ediyor. Anlamadık biz bu işi. Silinsin. Güzel sıyrıldı Mert. İyi canım benim. Yok getir, gelirken getirecekler şimdi. Sağ ol, teşekkür ederim. Silinsin topun başında. Açtı ortasını. İsabetsiz orta. Tam beklediğimiz gibi. Süleyman. Silinsin yumuşattı topu. Feyyaz. Kürşat'a. Muto. Muhammed takım arkadaşlarını bekliyor. Muto. Kısa paslaşmalar doğu rüzgarından. Berkant geldi geriden. Kürşat. Sıyrılamadı aradan. Tekrar Muto'da top. Mert. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı. Doğu rüzgarı için endişeye mal yok. Ahmet kullanacak zaten.
İki sıfır yine aynı nokta.
iki iki oldu maç. Çok güzel girdi Baldır araya. Hızlı bir atak gelecek mi Dalkurtlardan? Süleyman. Süleyman. Arayı gördü Muhammed. Muto. Bırakmıyor mücadeleyi Dalkurtlar ama topa da hakim olamıyorlar bir türlü.
Abi o Arda Güler'in golü gibi alışkanlık değil mi?
Muto. sekizden beri. Kürşat. Çok güzel müdahale aslında ama
Hocam! Topa kaydı adam ya.
hakem sarı kart veriyor. Yaz abi. Gökhan'a.
Mehmet abi, Mehmet abi topa değiyor ama tabanla alıyor, tabanla. Tamam hocam.
Muto. Muto. Sen kal. Dur bir.
Feyyaz. Kaleyi yokladı. Berkant'tan seken top. Sekerken gol atacaktı.
Sizin bu kaleci Bal Ligi'nden geldi değil mi?
Bilmiyorum ki.
Yani sizin Bal Ligi'nde oynuyor, ben tanıyorum.
Ne oynuyordur ya?
Kaç tane Bal Ligi'nden oyuncu getirebiliyorlar?
Bir. Bir de kaleci iki.
Mesela
Kaleci hariç yani. Berkant. Yakın oynadı. Baldır. Önde baskıyı sürdüren Muhammed. Taç kullanacak Dalkurtlar.
mezarlıktan niye öyle yaptılar oyunu oynamayı? Ama verme onu şeyden yapma ya.
Mehmet. Direkt kaleyi yokladı. Alttan da girmez.
Getirir mi içeri?
Getir gel hadi. Niye veriyorsun aga? Niye veriyorsun? Niye vereceğim, ben öderim yarın. Kürşat kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş Kürşat'tan.
Neyi bekliyorsun hakem?
iki iki oldu. Hmm. Berkant. Silisin girdi araya Mert. Resmen adamın golüne konuyor.
Çakmak versene açayım.
Doğu rüzgarı
Ben kaçıyorum.
iki. Dalkurtlar sıfır. Abi biri Muhammed'in, biri Mert'in abi. Berkant. Toplamış değil mi abi sadece? Tamam. Tamam. Ahmet. Fer- Ferit baskılarını sürdürdü. Ahmet sıyrıldı aradan. Önünde Mehmet. Dalkurt hepsi kademede. Ferit hızlı çıktı. Olmadı. Oğlum ne çikin gazoz bu ya. Muhammed. İlk on dakikalık on beş dakikalık süre geride kaldı. Normal sürede ilk yarı bitimine son on dakika. Son on dakika. Normal süreyi uzatmasız yani, ben onu söylüyorum. Baldır. Kontrolünü yaptı. Kürşat. Nurullah. Ferit'e. Ferit sıyrılamadı aradan Muhammed. Taç kullanacak Dalkurt.
Ferit daha iyisin Ferit.
Nurullah. Silinsin girdi araya. Feyyaz. Muhammed'e. Baskılarını sürdürüyor Dalkurt. Şut çekmeleri lazım yalnız kaleye. Nurullah. Çok güzel çekti Nurullah. Arayı gördü. Süleyman tamamlayamadı.
Hiçbir şey yok. Ulan hiçbir şey yok orada ya.
Zaten elinde kalacaktı. Top bıraktı artık. Sigara.
Dışarıda da kendini boşa yere atıyor. Top elinde zaten.
Bak benim ayarlarım kaçırmıyor.
Ferit iyisin Ferit. Bas. Bravo Memo.
Kürşat. Kaleyi yokladı. Mehmet'ten seken top. Ferit. Feyyaz'dan çok güzel bir müdahale geldi.
Ya biraz daha yapışık oynayın ya. Adamları sarın, bırakmayın ama.
Muto. Kürşat güzel çekti ama olmadı. Dalkurt'un acil koordine olması lazım. Maçın kopma noktasına gelmemesi için. Taç kullanacak Dal. Mehmet. Ferit'e. Baldır. Çok güzel müdahale. Feyyaz yerine kayıyor. Baldır.
Birader siz de kayın. Niye kaymıyorsunuz? Adamlar sabahtan beri kayıp olmuyor. Valla sanki Uludağ'dalar amına koyayım. Kayıyorlar.
Ya Ferit. Biz görüyoruz burada nasıl uzatmadı elini. Muhammed kaleyi yokladı.
Abi sen gireceksin.
Abi ben Hayır.
Hı? He şey Joker.
Berkant. Baldır çok güzel sıyrıldı aradan. Feyyaz'a kadar geldi top. Muhammed. Feyyaz'a. Önde baskılara başladı.
Hoca bağırmaya veriyor ya.
Doğru değil mi pozisyon?
Doğru yanlış çıkardın, çok güzel bir şey geldi. Ferit gel vur Ferit.
Sarı yiyen isim Feyyaz oluyor.
Ferit.
Çok yakındalar.
Ferit topun başında.
Ferit sen onu atman lazım Ferit. Hadi güveniyorum sana oğlum.
Ferit kaleyi yokladı. Barajdan seken top. İçeriği gördü. Mert hızlı çıkıyor. Doğu rüzgarı. Mehmet geldi. Mert. Oynattı topu. Sıyrıldı. Nurullah. Hızlı bir kontra Nurullah'tan. Arayı gördü. Süleyman kontrolü. Zor yaptı. Oyunda tuttu topu. Muto. iki iki değil mi hala? Süleyman. Baldıra. Açtı ortasını. Muto'dan seken top. Tekrar Baldır'da. Ferit. Arayı güzel gördü. Muto. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş Dal Kurtlar için. Normal sürede son beş dakika ilk yarı bitimine. iki sıfır skorla Doğu Rüzgarı önde. Berkant. Çok güzel bir şut denemesi. Muhammed güzel çıkardı ama. Uzun oynuyor. Muhammed. Ferit. Sıyırdı topu etinden resmen. Muto. Tekrar Muhammed. Muhammed golünü atıyor. Dal Kurtlar sıfır. Doğu Rüzgarı üç. Fark üçe çıkıyor. İlk yarı bitimine dakikalar kala. Yok. Şey attı. Muhammed attı.
Haydi haydi bravo haydi.
Yok. Ahmet ismi de silinsin diyorlar. Baldır. Baldır. Toparlayamadı ayağını.
Hadi Mehmet. Mehmet yakın. Mehmet Ferit yakın. Yakın. Ahmet şimdi.
Ahmet. Feyyaz'a. Muhammed Muto'ya döndü. Muto. Oyunu yavaşlattı Doğu Rüzgarı. Mert.
Mami internetini açsana.
Tekrar Muto. Bırakmıyor topu Muto. Mert. Güzel çekti. Baldır önde kademede. Berkant da geldi yardıma. Feyyaz.
Hadi bırakma.
Taç Dalkurtların.
Şimdi.
Mehmet uzun oynadı. Muhammed karşıladı. Mert.
O kadar da değil.
Ölene kadar devam diyor Nurullah. Ha, sen de Nurullah. Sen mi? Topun başında Kürşat. Kürşat. Az farkla dışarıda. Normal bitime dakikalar kaldı. Hakemin uzatma kararını bekleyeceğiz birazdan. Berkant.
Tamam, biraz da bir şey
Arayı gördü. Süleyman toparlayamadı kendini.
Önüne alıyor. Tam önüne alıyor gibi.
Açtı ortasını Mehmet Baldır. Mehmet'e. Mehmet çekti topu. Ahmet Silinsin kademede. Taç kullanacak Dalkurtlar. Berkan tekrar Mehmet'e. Kaleyi yokladı. Seken top Muhammed'in önüne düştü. Ahmet Silinsin çok güzel uzun oynadı. Mert. Yüzde yüzler kaçırdı. Muhammed'e verse gol olabilirdi pozisyon.
Şimdi bir daha Ferit çık.
Ferit arayı gördü.
Oğlum önüne alıp vursana amına koyayım. Her topu pasa çıkarma. Al önüne vur kale. Bu bir işim yok. Çok tutan olan ya.
Mehmet Silinsin. Mert'e bıraktı. Mehmet baskıda. Arayı düşündü. Ama olmadı. Hakemin uzatmasını bekliyoruz artık.
Çevir biraz, çevir biraz, zorlama.
Mert girdi araya. Kaleyi yokladı. Güzel bir kurtarış. Berkan.
Şimdi.
Muto'dan tam yerinde müdahale.
Oğlum bu çocuk çok
Muhammed Silinsin'e.